Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français, Fransızca'da en sık kullanılan 100 fiilin çekimlerini çalışıyoruz. Serimizin 93. fiiline geldik. Voyager yani yolculuk yapmak, seyahat etmek karşılıklarını veren fiili çalışıyoruz. Daha önce bir videoda Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiili çalışmıştık. Listesini çıkartmıştık. Şimdi o fiilleri sırasıyla en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkacak zamanlarda ve kiplerde çekiyoruz. Fiilimizi présent, passé composé, l'imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da size birazdan göstereceğim. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları 93. videoda voyager yani yolculuk yapmak fiilini çalışıyoruz. Fiili présent'da çekiyoruz. Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zaman karşılıklarını veriyor. Passé composé diili geçmiş zaman, l'imparfait geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi diye karşınıza çıkabilir. Şimdiki zamanın hikayesi. Şunu da ekleyelim. Présent de l'imparfait diye de karşınıza çıkabilir. Présent. Plus que parfait, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman. Impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, dilek istek kipi. Conditionnel présent, koşul, şart kipi. Kipler zaman değil. Ben bu seride présent çekimlerine yer verdim. Zira karşımıza en çok onlar çıkacaktır. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Buraya yine ekleyelim. Bu zamanları ve kipleri farklı videolarda çok detaylı bir şekilde anlattım. Hatta pek çok örnek cümle ve cümle tercümesiyle pekiştirdim. O videoları izleyerek çalışabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Voyager, yolculuk yapmak, seyahat etmek demek. Présent çekimiyle başlayalım. Je voyage, tu voyages, il voyage, elle voyage, nous voyageons, vous voyagez, ils voyagent, elles voyagent diye okuyalım. Je voyage dediğimiz zaman Türkçe'ye ben.
Yolculuk yapıyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek ben yolculuk yaparım karşılıklarını verir. Hemen burada passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai voyagé, tu as voyagé, il a voyagé, elle a voyagé, nous avons voyagé, vous avez voyagé, ils ont voyagé, elles ont voyagé diye okuyalım. J'ai voyagé dediğimiz zaman Türkçe'ye ben yolculuk yaptım karşılığını verir. Ayrıca ne var? Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken liaison var. Şöyle yazalım. Liaison ulama demek, yani okurken iki sesin birleştirilmesi. Hemen burada imparfait var, yani geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi. Je voyageais, tu voyageais, il voyageait, elle voyageait. Hep aynı sesle bitti. Neden? Çünkü burada bitiyor bakın. Voyager, voyager, voyager. Bir videoda Fransızca'da hangi heceler hangi sesleri verir diye bir çalışma yapacağız. Listemde var. Nous voyagions, vous voyagiez, il voyageait, elle voyageait. Yine bakın aynı yerde bitti. Şöyle işaretleyelim. Türkçe'ye hangi karşılığı verdiğini yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je voyageais, ben yolculuk yapıyordum. Geçmişte tekrarı veriyorsa ben yolculuk yapardım karşılıklarını verir. Burada plus que parfait var, yani mişli geçmiş zaman. J'avais voyagé, tu avais voyagé, il avait voyagé, elle avait voyagé, nous avions voyagé, vous aviez voyagé, ils avaient voyagé, elles avaient voyagé. Yine nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient derken liaison var. Tekrar yazmayalım. Şuraya bir ok çıkartalım. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais voyagé, ben yolculuk yapmıştım karşılığını verir. Zaten mişli geçmiş zaman çok kolay. Devam edelim. Geldik fiilimizin yani voyager fiilinin futur simple çekimine. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Je voyagerai, tu voyageras, il voyagera, elle voyagera, nous voyagerons, vous voyagerez, ils voyageront, elles voyageront diye okuyalım. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Je voyagerai, ben yolculuk, şöyle yazalım, yapacağım ya da ben seyahat edeceğim gibi düşünebiliriz. Burada impératif présent var. Emir kipinin présent çekimi. Voyage dersek yolculuk yap olur. Yani sen şahıs zamirine göre fiili emir kipinde çekmiş oluruz. Voyageons, Yolculuk yapalım olur. Yani fiili biz şahıs zamirine göre emir kipinde çekmiş oluruz. Voyager, yolculuk yapın olur. Fiili siz şahıs zamirine göre emir kipinde çekmiş oluruz. Burada subjonctif présent var. Yani istek, dilek kipinin présent çekimi. Que je voyage, que tu voyages, qu'il voyage, qu'elle voyage, que nous voyagions, que vous voyagiez, qu'il voyage, qu'elle voyage. Que je voyage dersek ben yolculuk yapayım olur. Ya da ben seyahat edeyim gibi düşünebilirsiniz. Burada conditionnel présent var. Son olarak je voyagerai, tu voyagerais, il voyagerait, elle voyagerait, nous voyagerions, vous voyageriez, il voyagerait, elle voyagerait diye okuyalım. Je voyagerai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben yolculuk yaparım karşılığını verir. Burada da küçük bir hatırlatma yapayım. Conditionnel présent'ın je şahıs zamirine göre çekimi ben yolculuk yaparım karşılığını veriyor ama bu présent çekimiyle aynı diye düşünmeyin. Yani ben yolculuk yapıyorum, ben yolculuk yaparım gibi düşünmeyin. Burada bir koşul şart durumu var. Çok param olursa ben çok yolculuk yaparım cümlesinde olduğu gibi düşünün. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Voyager, yolculuk yapmak, seyahat etmek demek. Fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Serimizin ismi La Conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français, Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.